Ben Muhammed Sait. Şimdi birçoğunuzda hava durumu olmayabilir. Yani tele- herkesin telefonunda hava durumu olmayabilir. Size yağmurlu günleri söyleyeceğim. yirmi Kasım. yirmi Kasım yağışlı, yirmi, yirmi bir, yirmi Kasım, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ten yirmi üç Kasım'a kadar, yani dört gün, toplamda dört gün, hatır, aklımda kalana göre dört gün sağanak yağışlı olabilir. Yok, sağanak da yağışlı değildi, pardon. Bazı sağanak yağış, bazıları da yer yer yağışlıdır. Haberiniz olsun diye söyledim. Ondan dışı günlerin bazıları parçalı bulutlu, bazıları da güneşli. Hatta bir, hatta bir de şunu da söyleyeyim. Bugün kar, bugün ya da yarın her an, her an, her an kar yağabilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.